Herkese merhaba. İngiliz tuzu olarak da bilinen Epsom tuzu, magnezyum oksit, magnezyum hidroksit, magnezyum karbonatın sülfürik asitte çözülmesiyle ortaya çıkan doğal bir tuz bileşimidir. Vücut için pek çok faydaları bulunmaktadır. Genellikle topikal olarak, daha az sıklıkla oral olarak uygun dozlarda kullanılabilmektedir. Topikal olarak banyolarda cilt sağlığının toparlanmasına, düzenlenmesine yardımcı olur. Banyolara ya da ayak banyolarına eklenerekten, bekletilerek, vücuda emilimi sağlanaraktan kas ve krampların giderilmesine yardımcı olur. Cilt bütünlüğünün desteklenmesine fayda sağlamaktadır. Beraberinde yine toksinlerin vücuttan atılmasına desteklemektedir. Bunun yanı sıra bağışıklık sisteminin desteklenmesine faydası bulunmaktadır. Ayrıca kabızlığı olan hastalarımızda bağırsak hareketlerinin arttırılmasına destek olarak kabızlık sorununun çözülmesine de yine destek olabilmektedir. Daha çok oral yolla kullanımda bu faydası ön plana çıkmaktadır. Ama mutlaka oral kullanımda uygun dozlarda az miktarlarda kullanılması gerekmektedir. Bunun yanı sıra yine bağırsak hareketlerinin artmasıyla beraber vücudun hücre içerisinde magnezyum ve sülfat iyonlarının hareketiyle beraber hücre içi enerji metabolizmasında da artış sağlayaraktan hücresel enerji kullanım sürecini arttırarak beraberinde metabolizmanın hızlanmasına, dolayısıyla kilo kontrolünün sağlanmasına da yardımcı olabilmektedir. Kullanırken mutlaka yine alerjik reaksiyonlar başta olmak üzere dikkat etmemiz gerekmektedir. Hepinize sağlıklı günler dilerim.